Sevgili öğrencilerim, bu videomuzda I sesiyle ilgili hece ve metin çalışması yapacağız. Kanalımıza abone olup tüm videolarımızı izleyebilirsiniz. Yine harflerle ilgili videolar kanalımızda mevcuttur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Hemen başlıyorum. I sesi A ile birleştiği zaman la, la. Evet. I sesi A ile birleştiği zaman la hecesi ortaya çıkıyor sevgili öğrencilerim. I sesi yine E ile birleştiği zaman I, E yani L sesi ortaya çıkıyor. Bunu unutmayalım. Tekrar söyleyelim. L, L, L. Evet. İ sesi ve E sesiyle birleştireceğiz. A, I sesiyle birleştiği zaman al. A sesi I sesiyle birleştiği zaman al hecesi ortaya çıkıyor. Kelime aynı zamanda. E sesi I sesiyle birleştiği zaman da önce E geliyor. El, el hecesi ve kelimesi ortaya çıkıyor sevgili öğrencilerim. Yine L sesini I ile birleştirelim. L biraz uzatarak li, li, li hecesi, li hecesi ortaya çıkıyor. Bunu da yine tekrar ederek defterimize yazabiliriz. Bunları birkaç sefer defterimize yazarsak çok daha kalıcı olur. Evet, burada da i sesini I sesiyle birleştiriyoruz. Okuyalım. İl, il, an, an, en, en. Bunları önce okuduğumuz için üzerinde durmuyorum. Ne, ne. Yine burada sesimi keserek de videoyu öğrencilerimize okutabilirsiniz. Yukarıda L sesini, L hecesini oluşturmuştuk. Evet, bunu diğer öğrendiğimiz T sesiyle birleştirdiğimiz zaman let, let, let hecesi ortaya çıkıyor. Evet, N sesini I ile birleştiriyoruz. Ni, ni. T sesini E ile birleştirmiştik. Önce yine öğrenmiştik. T, T, T. E sesi T ile birleştiği zaman et, et. T sesi E ile birleştirmiştik burada. T sonra N sesini getirdiğimiz zaman hemen bakıyoruz. Ten, ten, T'yi uzatarak N ile birleştiriyoruz. Ten, ten.
Yine aynı şekilde N ile A sesini birleştiği zaman na, na, sonra t geldiği zaman da nat hecesi ortaya çıkıyor. Evet, t sesiyle A'yı birleştirmiştik. Ta, ta, ta. Yine tersi olduğu zaman A ile T birleştiği zaman da at, at sesi oluyor sevgili öğrencilerim, hecesi oluşuyor. Evet, bunları 3-5 sefer tekrar ettikten sonra videoyu durdurarak tekrar edebilirsiniz. Hemen ondan sonra da bu yandaki heceyi rahatlıkla, yandaki metni rahatlıkla okuyabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Hemen beraberce okuyalım. Yine siz, heceleme çok önemli. Burada heceyi kuralına göre yapalım. Ali, ile, Nil, A, Li, İ, L, Nil, A, İ, L. Hızlı okuma için, anlamlı okuma için heceli olması, hecelere dikkat ederek okumak çok çok önemli. Öğrencilerimizin buna alışması lazım. A, Li, Ni, Le, La, Le, Al. Ali, Nile, Lale, Al. Ni, Le, Li, La. La, Le, Al. Nile, Lila, Lale, Al. A, I, L, N. Et, al. A, I, L, N. Et, al. Et, I, L. Na, Ne, al. Et, I, L. Na, Ne, al. Ta, Ne, Li. La, Le, al. Taneli, lale, al. Evet saygıdeğer velilerim, bu dönem gerçekten sabır isteyen bir dönem. Sabırlı olup öğrencilerimizle birlikte, öğretmenimizle işbirliği içerisinde bu çalışmaları yürütürsek kısa zamanda bu Kasım ayı sonuna kadar Allah'ın izniyle öğrencilerimiz okumaya geçer. Biraz sabır, biraz gayretle inşallah bu başarı yakalanacaktır. Kanalımıza abone olup videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Sizlere sabır, öğrencilerimize başarılar diliyorum saygıdeğer velilerim.